7. soruya geldik. 7. soruda aşağıda cebir karolarıyla modellenen işlemleri yazınız diye sormuş bize. Cebir karolarıyla işlem yaparken buradaki cebir karolarının ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Burada kırmızı kareyle ifade edilen değer x kareymiş. Burada x kare nedir? X kare bu karenin alanını ifade ediyor. Peki alanın x kare olabilmesi için karenin kenarlarının uzunlukları kaç olması gerekiyor? X ve x olması gerekiyor. Mavi karemizin alanı eksi x kare imiş. Peki eksi x kare olması için alanın kenarların ne olması gerekiyor? Biri artı x, biri de eksi x uzunluğunda olması gerekiyor. Aynı şekilde artı x'i x ve 1, eksi x'i x ve eksi 1 şeklinde söyleyebiliriz. Artı 1'i de artı 1 çarpı artı 1, eksi 1'i de artı 1 çarpı eksi 1 uzunluklarıyla elde edebiliriz. Tabii ki farklı şekillerde de elde edebiliriz. Mesela artı x alanına ulaşmak için eksi x çarpı eksi 1 de yapabiliriz. İşte bu tarz değer vermeleri özellikle en çok karışan eksi x kare ile başlayan modellerde veriyoruz. Bu kısım birazcık karışık olduğu için bu iki soruyu en sona bırakalım. Özellikle artı x kare ile başlayan modellerden başlayalım ki daha sonra kafamız zaten karışacak. Biraz karışık bir konu olduğu için kitaplarda da fazlaca bulunmadığı için en sona bırakmakta fayda var. Şimdi bakalım, buradaki ifadem x kare. Bu da x kare. Uzunluklarına x diyebilirim. Artı x. Burası da artı x. Şimdi burası artı x olduğu zaman burası, burası ve burası da artı x oluyor. O zaman burası eksi 1 olması gerekiyor. Çünkü eksi 1 çarpı x, eksi 1 çarpı x, eksi x alanını veriyor. Buraya bakalım. Burası x'ti. Şimdi burası da x. O zaman burası artı 1 olması gerekiyor ki şu alanımız x olsun. O zaman bu da artı 1 olacak. Kenarımın uzunluğu x artı 2. Bu kenarın uzunluğu 2x eksi 1. İşte bu iki cebirsel ifade çarpıldığında bu modelin alanını verecek. Çarpalım. X artı 2 ile 2x eksi 1'i çarpıyorum. Üstten dağıtalım.
2x kare eksi x. Şimdi alttan da atalım. Artı 2x artı 4x eksi 2. Benzer terimlere bakalım. 2x kareden başka yok. Eksi x artı 4x daha artı 3x eksi 2. Bakalım gerçekten öyle mi? 2 tane x karem var. Evet. 3 tane x'im var. Fakat burada x'ler fazla. Fakat burada artı x ile eksi x birbirini götüreceği için geriye yine 3 tane artı x alanım kalıyor. Ve 2 tane de eksi 1. O zaman bulduğum bu sonuç doğrudur diyebilirim. Eksi x kare ile başlayan soruyu sona bırakacağım. Artı x kare ile başlayanları yapalım. Burası x kare. Şimdi şu uzunluğu bulmam gerekiyor. Eni ve boyu. Buraya x dediğimde burası da x, burası x ve burası da x olsun. Burası artı 1. O zaman bu kenarın uzunluğu 2x artı 2 olacak. Bu kenarın uzunluğu, şimdi burası x, burası x, 2x, şurası eksi 1 olması gerekiyor. Çünkü burası x olduğu için alanım eksi x olacak. Burası eksi 1. O zaman şu kenarın uzunluğu 2x eksi 1. Çarpalım 2x eksi 1 ile 2x artı 2'yi. Bakalım bu ifadeyi verecek mi? 4x kare artı 4x eksi 2x eksi 2. Benzer terimleri toplayalım. 4x kare aynen duruyor. 4x ile eksi 2x toplandığında artı 2x eksi 2. Bu modelin cebirsel gösterimi mi? Evet. 4 tane x karemiz var. 2 tane x'imiz var. Çünkü bu eksi x'ler birbirlerini götürüyorlar. Artı 2x eksi 2 kalıyor. Bunu da çözelim. Burası yine x kare. Burasının uzunluğu x. Burası x. Buralara da x diyorum. Şimdi burası uzunluğu x olduğu için buradaki tüm uzunluklar x olacak. Demek ki burası da x. O zaman burasının eksi 1 olması gerekiyor. Şu uzunluğumuz 3x eksi 4. Buradaki uzunluğumuz da, bakın burası x olduğu için şurası da x olacak. Burası da artı 1 olması gerekiyor. O zaman burası x artı 1 uzunluğunda. X artı 1 ile 3x eksi 4'ü çarpmam gerekiyor. Çarpalım. 3x kare eksi 4x artı 3x eksi 4. Yine benzer terimleri toplayalım. 3x kare aynen duruyor. 4 tane eksi x, 3 tane de artı x var. O zaman bir tane eksi x kalacak. 1, 2, 3, 1, 2, 3 bunlar gidecek. Bir tane Eksi x kalacak. Ve 4 tane de eksi 1. Şimdi gelelim modelimizde eğer eksi x kare varsa nasıl yapacağız? Şimdi burada eksi x kare var. Bu uzunluklardan biri artı x, diğeri eksi x olacak. Eğer ben buraya artı x dersem, bakın şu uzunluk da artı x, bu uzunluk da artı x olması gerekiyor. Şurada olduğu gibi. Fakat burasının eksi x olması gerekiyor. Burası x, eksi x olduğunda burası da, burası da, burası da eksi x olacak. Fakat biz kırmızının bu kenarına artı x demiştik. Evet, işte burada işler biraz karışıyor. Şimdi burası eksi x olmak zorunda. Yani kırmızı olan modellerimizden bir tanesinin uzunluğu eksi x. İster x'i buraya verin, ister buraya verin. İlla ki bir tanesi ya buradaki x'ler ya da buradaki x'ler eksi olacak. O zaman bu uzunluğun eksi olduğunda bu alanın artı x olması için şu uzunluğun kaç olması gerekir diye düşünüyorum. Tabii ki eksi 1 olması gerekiyor. Çünkü eksi 1 çarpı eksi x artı x'tir. Buradaki ifade aynı zamanda eksi 1 çarpı eksi x şeklinde de ifade edilebilir. İşte eksi x kare ile başlıyorsa modelim birazcık karışabiliyor. Sıkıntı değil, devam edelim. Burasının eksi 1 olduğunu yazdık. Burası x'ti. O zaman şu uzunluğum 2x eksi 1 olacak. Burası eksi x. Şurası x'ti. Şimdi bu kırmızıya bakalım. Bu kırmızının uzunluğu ne olması lazım? Kısa kenarı artı 1 olması gerekiyor. Artı 1 çarpı x, x'tir. Bakalım buradakiler mavi mi? Şimdi burası artı 1, burada artı 1, burada artı 1 var. Şurası eksi 1, burası da eksi 1. O zaman burası da eksi 1. İkisini çarptığımızda bunun alanı eksi 1 oluyor. Demek ki işlemlerimizde değer vermemizde bir sıkıntı yok. Şu kenarı da yazalım. Eksi x artı 2. Eksi x artı 2 ile 2x eksi 1'i çarpıyorum. Eksi x çarpı artı 2x eksi 2x kare eksi x çarpı eksi 1 artı x 2 çarpı 2x artı 4x 2 çarpı eksi 1 eksi 2. Benzer terimleri toplayalım.
artı 5x eksi 2. Bakalım eksi 2x mi var? Evet. 5 tane x mi var? 1, 2, 3, 4, 5. Evet. 2 tane de eksi var. O zaman bu modelin işlemi eksi x artı 2 çarpı 2x eksi 1 çarpma işlemi olacak. Şimdi de buradaki eksi x kare ile başlayan modele bakalım. Bu eksi x kare. Yine buraya artı x, buraya da eksi x diyorum. Burası da eksi x, burası da eksi x ve burası da eksi x olacak. O zaman şu kırmızı bölgenin artı x olabilmesi için şu kenarın eksi 1 olması gerekiyor. Burası da eksi 1 oldu. Burası x. O zaman şu uzunluğum 2x eksi 2'dir. Burası eksi x, burası da eksi x. Şimdi buraya bakalım. Burası eksi 1 mi olacak, artı 1 mi? Şimdi burası artı x ise burası da artı x olacak. Demek ki burası eksi 1 uzunluğunda. Demek ki eksi 2x, bir de burada eksi 1 var. Eksi 1 olacak. Bu iki cebirsel ifadeyi çarpalım. 2x eksi 2 ve eksi 2x eksi 1'i bakalım buradaki modele eşit mi çıkacak? Eksi 4x kare eksi 2x artı 4x artı 2. Eksi 4x karem burada duruyor. Eksi 2x artı 4x daha artı 2x yapar. Eksilerle artılar birbirini götürür. Artı 2 de kalır. Evet, bu işlemin sonucu burada modellenen şekil ile aynı oluyor. İşte bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın, fatamatikle kalın.